Tamam.
Hı, tamam.
Ah tamam.
Neyse o zaman oradan çekiyordum.
He.
Dur bakalım.
Evet. İşte diyor.
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Çekirdek yiyecek misin?
Dişlerim yok.
Dişlerin yok canım benim öyle.
Dişlerim yok. Yiyemiyorum. Canım çekiyor ama yiyemiyorum, kurban olayım.
Ben seni ara ara burada çok görüyorum bazen öyle çiçek satıyorsun.
Dişlerim. Evet. Evet. Çiçek satıyorum.
Ha.
Fal bakıyorum.
Fal mı bakıyorsun? E bakma fala.
Ha. Yok, bakmıyorum. Bakma.
Fal günahtır.
Şimdi bazı kadınlar geliyor, yalvarıyor beni.
Ama yalvarıyor Allah
Yapma. Fatma teyze yapma, bize fal bakıyorlar.
olmaz. Bak fal şirktir.
Olmaz diyorum.
Allah'a olan
Ha.
Çay içecek mi teyze?
şirktir.
Efendim,
Çay içecek mi?
Çay içecek misin? Çay versin sana.
verirse içerim.
Evet.
Bak.
Hı, bana da bir tane açık getirsene yavrum.
Aha. Sor çocuklardan ben burada yatıyorum.
Oğlum bu teyze burada yatıyormuş.
Evet, evet,
Burada mı yatıyor?
Kimsesi yok değil mi?
evet. Benim kimsem yok oğlum.
Şey çek bakalım böyle burada hani onu doğrulamak için.
Burada çalışıyor.
Evet,
Burada mı yatıyor?
Burada mı teyze kalıyor?
Burada kalır ablam.
evet,
Burada mı yatıyor sürekli?
Buraya,
Burada yatıyor abla.
evet.
Sürekli burada.
buraya konuş buraya.
Kimsesi yok herhalde teyzenin.
Yok, benim kimsem yok kuzum.
Kimsesi yok.
Kimsem yok benim. Allah razı olsun bu çocuklara.
Sırtını çevir bakalım. Hı, tamam.
Bu patronlara Allah razı olsun. İdare ediyor.
Şimdi bak bir şey de anlaşalım seninle.
Ha, benim Fatma.
İsmin neydi? Fatma teyze. Sen dedin ki öyle bazıları ısrar ediyor. Fal baktırdı.
Ha, bakmıyorum, bakmıyorum.
Sana buradan bir yani kızın yaşındayım ben.
Evet.
Sakın fala bak. Niye biliyor musun?
Bakmıyorum, bakma. Ha.
Çünkü fal şirktir. Allah'ın razı olmadığı şeydir.
Evet. Evet. Ya.
Bir de o çok sıkıntı verir biliyor musun? Sen şimdi diyorsun ki hastayım.
Evet, doğru. Evet, doğru söylüyorsun.
Hastalık daha fazlalaşır. Rızık darlığı olur.
Bakmıyorum ki.
Sakın.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Ha.
Çünkü kadınlar yalvarıyor beni yapma. Yok, bakmam diyor.
Ben günahtır de öyle, günahtır.
Ben bakmam diyorum. Günaha girmem. Günaha girmem diyor.
De sen burada hep böyle burada yatıyorsun, kalkıyorsun.
Olmaz. He, burada kalıyorum ben kızım.
Nerelisin teyze?
Şimdi ben Trakyalıyım.
Hatıra.
Evet, Trakyalıyım.
E kimsen yok mu anneciğim?
Benim kimsem yok. Bak benim kocam 25 yaşında trafik kazasında öldü. Bir tane oğlum var.
Evet.
Bir tane oğlum var. O da yanımda değil kızım. Bal içiyor, hap içiyor. Kim bilir nerede. Aha ben yalnızım. Yalnızım kızım. Allah bir razı olsun. Ben yalnızım. Bu çocuklar, çaycılar. Allah razı olsun. Buranın patronuna da. Buranın patronu da çok iyidir.
Evet.
Hanım olsun, kendisi olsun.
Allah razı olsun. E insanlık ölmedi ya öyle hani öyle.
Allah razı olsun. Evet güzel kızım. Bazı ilaç parası veriyor bana. Yok para. O veriyor bana.
Ne zamandan beri diyaliz hastasısın?
Ben aşağı yukarı 1,5 sene oldu.
Ha, bir haftada mı giriyorsun? Haftada bir mi? Kaç günde bir giriyor?
Haftada 2 sefer giriyorum.
Ha canım.
Şekerim de var. Aha ayaklarım yanıyor,
Allah sana sağlık, sıhhat versin inşallah da.
Amin. Amin. Cümlesine güzel. Cümlesine versin yavrum.
Ben ara ara burayı seviyorum. Sakin, güzel, hoşuma gidiyor.
Evet. Evet. Burası güzel.
Geliyorum. Hı hı.
Güzel burası güzel kızım.
Geliyorum biraz çay falan dinlenmek için öyle.
Ha gel. Evet. Evet. Çok güzel yapıyorsun.
Bak adama diyorsun ki çiçek al, çiçek almıyor bana adam.
Ha. Ah güzel kızım. Ah o alır sana alır alır. Alır. Al diyor bak.
Bak bak görüyor musun?
<laughs> Evet.
Ama bak orada daha fazla çiçek var, bana 3 tane verdi. 3 tane.
Evet. Hepsi üç tane bak.
Ha, görüyor musun öyle?
Ha, hepsi üç tane.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Ha.
İnşallah bu güller var ya, bu güller Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kokusu var o.
Ah. İnşallah. Evet, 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 evet güzel kızım, evet, evet.
Onlar da öyle çok seviyorum öyle. Güzel şey yani yapıyorsun, en azından elini açmıyorsun, dilenmiyorsun.
Yok anam yok, aha çiçek satıyor.
Yani bunu yapıyorsun, güzel bu.
Evet, evet, evet güzel.
En azından satıyorsun, insanlar yardım için alıyorlar öyle.
Evet, evet. Allah razı olsun.
Allah işlerini hayırlı eylesin inşallah, sana sağlık, sıhhat versin inşallah Teala.
Sağ olasın yavrum. Vallahi ah amin.
Teyzem benim.
İlacımı alacağım, ilacımı. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah efendine de sana da uzun ömür versin. Evlat.